Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz.
CS'ye gel kanka bu arada.
CT'ye mi geleyim?
Ha.
Az önce terör dedin abi.
Ama full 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 orası full.
Tam CT'ye geldim şu an.
Tamam süper. Aynen hoş geldiniz arkadaşlar.
Şu an
CS basit eğlence cart curt. Yani ben level, aynen.
İtalya map'i.
Ben level 1 olduğum için böyle yani. Ve muhtemelen de yıllar boyunca level 1 kalacağım için.
Abi fazla oynamıyorsun, sıkıntı orada.
Abi neye basarak botun yerine geçiyorduk biz ya?
E. Ama o
Bizde bot yok. Kullanan var.
botu muhtemelen başkası oynuyordur ya.
Kullanan var aynen.
Aynen. Başkası oynuyor. Kötü de oynamıyor aslında ya. Bir kişi birden rehin almış. Bir tane rehin alsınız da diğeri onu korusa.
İyi iyi ya. Oyunun başında da girmişiz güzel. Ben avugumu da aldım.
Güzel.
El bombamı da aldım. Tamam güzel. Sen nesin kanka bakayım.
Ben gel gel abi gel.
Zıbazdik. Tamam tamam.
Gel.
Ben bu ara biraz eğimimi düzelttim ya. Birkaç oyundur. Biraz daha iyiyim yani. Şu genel olarak bilgisayar oyunlarında biraz daha iyi gibiyim.
Ya vallahi ben de azıcık Left 4 Dead oynarken falan aim kastım. Biraz. Bu arada bizim nereye gittiğimize dair hiçbir fikrim yok mu? İtalya mapını bilmiyorum çünkü.
Ben biliyorum ya.
İtalya'da ilk kez oynuyorum. Ya ilk kez değil canım, oynadım da.
Abi adam çatır çatır öldürdü. Nasıl bir aim vardır bunda ya? Abi,
Oh, bunu görmedim. Bunu göremedim.
aldın mı adamı?
Aldım, birini aldım da arkasındaki beni aldı.
Hayır
Bence bizim sıkıntımız şu. Aynı yerden gidiyoruz hepimiz.
abi nasıl bir aim'dir? Bak orada bir adam daha var. Ölecek şimdi hepsi. Bak hepsi ölecek şimdi.
Alabilirler ya. 2'ye 2 aslında arabilirler. Bizim iyi oynayanın canı az ya. Crazy Any Swag mı ne? Adamın canı az olmasa alabilirler de. Bak şeyi olan orada bekliyor abi. Keleşli arkadaş orada bekliyor. AK-47'si olan. Tebrik ediyorum. Pompalıyla adamın üzerine basıp alamadın. Bak ben sana diyorum ya abi, bizim bu arkadaş iyi oynuyor ya. Crazy Any Swag.
Abi adam iyi aldı ya. Swag.
Aynen aynen, temiz çalıştı. 3 canı mı ne vardı ya?
Abi beni teröre attı ya.
Sıkıntı yok abi.
Abi nasıl sıkıntı yok ya.
Niye seni teröre attı? Ben onu anlamadım ki.
Geçtim ben diğer tarafa. Abi beni niye terör atıyorsun ki? Sen mal mısın ya? Harbi bu CS'yi yapanın yani aklına zihniyetine tüküreyim ya.
Ya
Ha beni niye atarsın abi? Git başkasına at karşı tarafa ya.
of Şahin of. Of Şahin of.
Ne Şahin.
Adam geçmiş abi, elinde pompalıyla pusmuş, takır takır hepimizin kafasına verdi. Bu arada rekabetçi girmediğimiz halde niye sadece 5 kişi var ya? Normalde 7'ye 7'ye kadar uzuyordu abi.
Ne bileyim. Bak bizim aynen benim adaşım ya.
Ulan bir tek bizim eleman kaldı. Adamın elinde de P90 var.
Hadi adaş. Hadi adaş.
Rush'tı hocam. Görmüyor abi yazdıklarını.
Hadi ya.
Maalesef. <clears throat> Diriler ölü. Diriler de zannediyor ki ölüler her gün helva yiyor deyip tüm deyimin ağzına tüküreceğim ya.
Abi intihar ettiğim için gelir yok ne demek abi? Hani böyle bir şey olamaz. Biz rekabetçi mi oynuyoruz burada AQ ya? Rekabetçi mi bu abi? Bu nasıl bir kural ya?
Bilmiyorum.
Ay silah alamadım elime şaka gibi ya. Var ya harbiden ne yapıp ne edip oyundan nefret ettiriyorlar ya.
Bana değil, Gabe'ına de hacı.
Hayır insan bir değil mi? Değil mi der Menderes abiciğim senin silahın yok sana bir silah atayım der ama işte SpastikGamers arkadaşımız umursamıyor böyle şeyleri.
Oo. Ya reis bende silah var mı bir sorsana. Bende bir pompalı var. Bir şutkunum var. Başka hiçbir şeyim yok yani.
Bunlar da tam bir barzo gelmiyorlar AQ.
Geldi geldi. Geldi. Armut gibi girdi de içeri, elinde bomba vardı.
Ya silah sende bende bu var sadece bende bu var. Menderes hadi bak burada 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 abi.
3 kişi ne yapıyorsunuz base'de? Base'de değil pardon.
Abi benim elimde tabanca var ben ne yapabilirim sence? Ha? Ya hadi hadi abi hadi abi.
Git de ölen birinin silahını al bari.
Aldım abi hem de taşaklı aldım bir tane. Otomatik sniper. Mümkün abi.
Güle güle kullan.
Oradan abi oradan nasıl vurdu?
Güle güle kullan. <laughs> Ay ay.
Hayır sonra şimdi buna küfür edilmez mi abi? Sonra hack deyince "He, hack değil. Sen noobsun. Sen salaksın oynamıyorsun" diyorlar.
Ben noob olduğumu kabul ediyorum. Benlik sorun yok valla.
Hayır tamam abi, ben noob değilim demiyorum ki. Hani ama hack abi, hack.
Ya abi aynı yerden gidip durmayalım ya. Ben aynı yerden <laughs> gidip duruyorum sürekli, dayak yemekten işim dışıma çıktı. Bu arada bende nice lag galiba ya. Lag mı var bende? Yo, pingim de 74. Ya şu sıralar internetimden hiç yemediğim kadar iyi performans alıyorum ve bu benim gözlerimi yaşartıyor ya.
Uuu. Sniper skills.
Adam sinekle vurdu. Helal hocam.
Hani o yüzden şimdi hemen diğer silahımı geri alıyorum derken o adam oradan vurdu beni yani.
Headshot'ı veriyor sana.
Evet. Ama olsun, ben bir headshot'ımı aldım abi.
Adam... Ne oluyor lan? Lan! Arkadaş hiçbir... Adam nasıl o AK-47 ile bana tek attı ya kafama çat diye.
Abi sana değil, senden sonra bir iki kişiye daha attı abi.
Aynen aynen, herif çok pis oynuyor.
Pis oynuyor değil, hack abi, hack hack. Vallahi hack ya.
Yok be abi.
Hack abi, hack hack. Vallahi hack.
Zannetmiyorum.
Hack hack abi, hack hack ya, hack. Hack kralı.
Zannetmiyorum valla.
Abi mümkün değil ya. Bak sana söylüyorum, mümkün değil ya. İddia ediyorum yani.
Ya şey ama yani ben adamın oynanışını izliyorum da. Ya bizim bak abi, benim yanımda gelen aptal ne yaptı biliyor musun? Benim yanımda gelen aptal tuttu camlara ateş etti. Herif camlara ateş ettiğimizden anladı, gördü şeyi. Ben bu eli bir sadece şey çekiyorum ya. Sadece tabancayla gideceğim. Herif camlara ateş ettiğimizden anladı orada olduğumuzu. Ondan sonra da kafamıza kafamıza yerleştirdi. Olay bundan ibaret.
Aynen. Aynen. Ben gidiyorum abi buradan.
Ulan hiç kimse mi gelmedi buraya? Ya sen ne yapıyorsun dayı? Sen ne yapıyorsun?
Abi.
Kanka sen ne yapıyorsun ya?
Abi adam oraya. Ya hack bu. Ya küfür etmeyeceğim abi. Sakinim ya. Vallahi bak.
Abi 3 şey şu kapının arkası, binanın önü, üstü. Nasıl tarif edersem. 3 de kimse yok ki ortalıkta. Öleceğiz anasını satayım ya.
Önce önüne çıkacaklar. Samet. 3 kişi.
Hocam duyuyorum.
3 kişiler abi.
Hocam aldım, en azından <laughs> birini aldım yani tabancayla. Yapacağım başka hiçbir şey yok yani. Bizimkiler Harlem Shake mi yapıyor, ne yapıyor ya? Ay. Abi şu an bizim durum şey bak. Hani gösterirler ya. Hep örnek verirler işte. Karşı takım adamların üst düzey bilgisayarı, 3 ekranı falan filan var. Bizim takım daha biz ateş yakmaya çalışıyoruz elimizde.
Aynen. Ben pompalıyla gidiyorum bu sefer.
Vallahi AUG parası biriktirdim ayol. <laughs> Bakalım.
Avuk mu? Tamam sen öl önden git tamam mı? Senin avukunu alacağım.
Neredesin abi, sana atayım AUG'u.
Abi yürü yürü yürü. Yürü ben buradayım, elimde pompalı var benim, sen yürü.
Tamam sen bana pompalıyı ver.
Sen yürü abi, yok ben pompalı iş yapacağım, yürü.
Ya iyi, iyi peki.
Abi bu şeymiş.
Ya şu Şahin denen arkadaş pompalıyla çok fena iş yapıyor ya. Onu bir durdurmamız lazım bizim.
Vallahi abi.
Niye boşa sıkıyorsun ki? Koruma ateşi falan mı açtığını zannediyorsun acaba? Binanın içinde biri var hacı.
Evet biri var.
Kafadan aldı hem de beni. Ya sinirden sivilcelerimi kavlattım ya. Yemin ediyorum sinirden sivilcelerimi kavlattım arkadaş ya.
Abi aldım adamı ya, pompalıyla aldım uzak mesafeden hem de.
Böyle bir şey yok ya. Hocam adam silah alacağım diye öldü hocam ya.
Abi adam mahzen gibi şaraplık gibi bir yer var ya. Orada abi.
Ben çoktan öldüm abi. Bana boşa diyorsun yani.
Just hold.
87 saat oynadım. Geri iade etsem kabul ederler mi? Oyun kötü değil. Ben oynayamıyorum.
Senin zaten oynadığın sürenin yarısından fazlasını kardeşin oynadığı için bence sorun yok.
Değil mi?
Aynen.
Ya benim birader oynadı. Bir de ben bot savaşı oynadım abi. Yani şimdi itiraf etmekten nefret etsem de. Ben de bir ara takıntı başladı biliyor musun? İlla dedim ben hani şu başarımları alacağım falan. Gittim botlarla başarım aldım ya. Çok ezik bir insanım yani o açıdan. Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi.
Ha sonunda avuk ya. Sonunda.
Ya ben 5-1 alıp mı gitsem ne yapsam ağır silahlardan? Alamıyorum ki, param yetmiyor 5-1'e. Hocam bu Nova benim uğurlu Nova'm. İlk defa bana düşen skinlerden biri buydu. Hayırlısı bakalım bana uğur getirmesi dileğiyle. Ama kesinlikle uğur getirmeyecek yani, bundan eminim. Oo, adamlar molotofu falan attı. Hocam bak burada olduğumuzun bilincinde değil.
Abi internetim mi gitti benim ya? Alo Samet.
Tam adam var. Oha arkadaş, oha ya.
Abi bana elüme verdiler benim ya.
Hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Sametçiğim.
Ha?
Benim elüme verdiler. Ben masayı yumrukladım, bir an internet gitti geldi yani, sen düşün.
<laughs>
Ya bizim takımda ikinci bensem o takımdan hayır bekleme.
Ya abi bak bir de CS'de şöyle bir sorun var abi.
Sal ya sal. Vallahi sal.
Çok az XP veriyor. Dalga geçiyorlar resmen ya.
Abi Aztek'e bas, gözünü seveyim. Assault ne ya? Aztek gibi harita mı var ya?
Dust abi Dust ya. Dust ya. Assault nedir abi ya?
Abi ne Dust'ı? Ne Assault'u? Aztek, biz Aztek çocuğuyuz ya. 1-5'ten Aztek delikanlılarıyız biz. Aztek'te alırım ifadelerini.
Abi teröriste geçiyoruz tamam mı hemen?
Kendim bile inanmadım buna.
Tamam hemen teröriste geçiyoruz kanka.
Fark etmez, yine kaybedeceğiz ki.
Yok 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 yok.
Fark etmez yani, her türlü kaybedeceğiz. Ben söyleyeyim.
Abi terör terör. Teröre geçeceğiz.
Ya geçelim de her türlü kaybedeceğiz yani. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Terör terör dayı hiçbir şey olmayacak. Terör terör.
Hadi iş.
Hadi hadi yüklen.
Geldi benimki. Geçtim teröre.
Benimki gelirse artık geçeceğim. Geçtim abi terördeyim.
Ya şu A47'me bir skin ayarlayamadım ya. Çıksa bari. Ya da dur ya, alacağım arkadaş. A47'me skin alacağım. Hayatımda ilk defa yapmayacağım bir şey yapıp gidip CS'de skin alacağım ya.
Vallahi gerek duymuyorum öyle şeylere ya.
Ya ne bileyim, görüntüsü falan daha fazla vuruyor diyorlar. Hani misal şimdi şu vuramadığım adamı, tamam mı? Önünde A47 ile taradığım, AK-47 ile tarayıp vuramadığım adamı skin olsa vururmuşum yani, öyle diyorlar. Ya sen duydun mu hiç?
Ne alaka abi? O nasıl bir saçmalık ya?
Abi yalan söylüyorum, öyle bir şey kim der ya?
Diyen vardır ama ya.
Bak adamları var ya, böyle deştim deştim, yemin ediyorum 5-1'i aldım bir taradım. Hocam rage geçirdim ya. Abi yemin ediyorum 5-1 ile şöyle içlerinden geçtim, deldim deldim adamları deldim.
Del kanka del. Delicilik senin işin.
Çok çok fena ya, çok fena. Tamam başlıyor maç. Başlıyor maç. Abi tek 9. Tek 9. Bir de ben el bombası aldım tek 9'un yanında. Nereyi tutalım abi? Biz basmayalım, aman diyeyim yani.
Abi mermi nasıl alınıyor bu şeyde?
Abi mermi full geliyor. Daha ne şey yapacak yani.
12'ye 12 geldi bana elimdeki silahta da ondan.
Atayım abim çöpe. Ama ölürsem var ya, yalnız ölmeyin be. Abi kim sıkıyor? Nereden sıkıyor? Nasıl sıkıyor? Oradan beni nasıl görüyor? Aklımda deli sorular. Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Allah'ım, attığım grenade'e bak. Abi.
Abi bir an panik yapıp kendi kendimi öldürdüm biliyor musun? Yani öldürüyordum neredeyse.
Abi nereden vuruyorlar ya?
Abi beni azıcık umursadığın zaman bir haber et de.
Abi umursamayı geçtim. Yani biliyorum seni takmadım o anlık ama abi beni patates ettiler. Ben o an ona takıldım o an kanka, özür dilerim.
Estağfurullah abi. Bizim adamın geçtiği yeri gördün mü?
Senden patates. Oha nerede?
Rocky Box 03'e bak, Rocky Box 03'e. Hocam nice taktik ya. Adam buraya bakmayı hayatta akıl etmez yani. Ötekine bak. Öteki de avcının üstüne çıkmış.
Abi adamlar tünelden geliyor ya.
Ama fark etmedi. Bak ben sana ne dedim? Biz hangi takıma geçersek geçelim kaybedeceğiz. Bu doğanın kanunu abi. Kader bu. Ben zaten şeyden heyecandan şey yaptım. Tuttum el bombasını kendime attım. Benimki de tutmuş bana gel çöpü şunu bir çöpe at diyor ya.
Kim?
Oyunun ortasında. İşte bu yüzden ranket atamıyorum. İşte bu yüzden level atlayamıyorum. Birader bana çöp attırmasa orada tüm takımı tarayacağım yani. Anlıyor musun abi?
Yani abi sen niye söyle uyar onu iyice. Bir daha şey yapmasın. Abi kendi takım arkadaşına flashbang atmak nasıl bir zihniyet? Onu biri bir söyleyebilirse.
Hocam ben buranın taktiğini biliyorum ya. Oha. Oha. Lan geçsene şuradan içeri. Abi şu şeyden içeri giremiyorum. Abi öleceğim muhtemelen ya. Öf. Ulan ne aptal bir şey bu ya. İçeri giremedim arkadaş. Ulan nereye çıksam biri ölüyor. Nereye çıksam ölüyoruz ya. Adam nereden sıkıyor be? Ya ebesinin
Tavandan ya. Tavandan tavandan hacı.
tavanlarına sokayım onların ya. Abi yemin ediyorum çok fena sinir krizi geçireceğim. Hayır yani nereden ateş yediğimi, nereden mermi yediğimi göremediğim zaman acayip sinir oluyorum ya. Hayır bir şey değil, rage quit atacağım da daha şey yapamadım. Süremiz dolmadı.
Değil mi?
Daha 17 dakika olmuş. 21 olsun rage quit'i basacağım ben.
17 dakikada 17 dakikada Rage Quit gider ya kanka.
Der mi diyor?
Evet gider. Hani haberin olsun diye diyorum.
Azıcık şey yapalım ya abi, azıcık dayan.
Abi bak delikanlılık mı bu ya? Çatıdan adamlar camlardan vuruyor paso yani.
Abi bizim aradığımız biraz saçma değil mi ya? CS'de delikanlılık. Yani adam kill almaya bakacak. Hayır lan, takımları falan karıştırmayın. Ben bu takıma alışamadım daha.
Ah.
Tamam. Tamam.
Snipe, snipe abi.
Tamam, sizin dilinizden oynayacağım.
Snipe.
Sniper sal abi, sniper sal. Ya bak şu geri zekalı yere girmek istiyorum artık. Lütfen girebileyim. Abi içeri giremiyorum ya. La aptal şey.
Abi, abi zıpladığın anda CTRL'ye bas ya.
Girmiyor abi. Abi inanamıyorum ya. Oha.
Yo ben hemen girdim kanka.
Ben giremedim valla. Abi HG.
Geç kanka.
Abi aman diyeyim şuraya geçme ya. Bak daha ilk çektiğimiz CS videosunda oradan şey yediydim. Bug vardı orada, hatırlıyor musun?
Yiğit.
Abi adamlar çatıdan mı hızlıyor bizi? Evet. Kulaklığı falan kırmadın iş.
Abi adamlar çatıdan ayrılmıyor ki. Gelmiyor ki içeri adamlar. Öyle oyun mu olur ya?
Vallahi ben de çatıda bir noktaya pustum. Buradan da çıkmayacağım yani. Buradan da çıkmayacağım.
Adama bak dalga geçiyor resmen bunlar ya bizimle.
Full çatıdan abi. Full çatıdan alıyor. Adamların olayı çatı.
Öyle acı. Şimdi içeri gir. Yo hala çatıda. Bir tanesi hala çatıda.
İnşallah üstünde adam yok.
İki tane. Üç.
Oh! Elimdeki shotgun bu işe uygun değildi ya.
İlk defa 2'ye 2 kaldık. Hayret.
Ya onlar rehine kaçıramadığı sürece biz alıyoruz da oyunu. Benim şey, şunu merak ediyorum acaba. Hani zorlarsak illaki alırız da benim sinirlerim bu zorlamayı kaldırabilir mi?
Aynen bence asıl soru bu.
Asıl soru bu. Aynen öyle abi, artık CS oynarken böyle sinir tavan ya.
Harbiden kaç tane kayıt sildik seninle ya bu muhabbete.
Aynen abi aynen.
Var ya aslında Reyne'yi öldüreceksin kanka, tamam mı? Oyunun başında.
Ölmüyor. Ateş edemiyorsun ki. Ya abi kapatalım mı ya? Vallahi benim sinirlerim kaldırmayacak.
Öldün mü?
Ya abi adam bak çatıya yerleşmiş, tamam mı? Ya göt herif çatıya yerleşmiş. Azıcık frenleyeceğim kendimi. Ben şeyde zıplamaya çalışıyorum, girmeye çalışıyorum. Adam elinde otomatik sniper tak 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 tak. Ya Rabbel Alemin ya. Yemin ediyorum adamın işi yok, gücü yok. Oturuyor yarım saat oraya.
Şu an nerede bunlar? Çatıda da yok bunlar.
1.5'ten sonrası bende yok abi ya.
Abi çıkalım. Kapatalım.
Çıkalım çıkalım. Hakikaten çıkalım. Hakikaten çıkalım.
Kapat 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 abi kapat.
Yani aynen birinin anasına bacısına girmeden benim çıkmam lazım.
Ha, kapatalım.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın.
Ciao.